Türkiye'nin Alternatif Geleceği altıncı bölümünde sizlerle beraber uzun bir zaman sonra bu seriyle de karşılaşıyoruz. Uzun derken bir iki yıl ya da üç yıl değil. Birkaç gün sonra arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar sıkıntım vardı ve önceden çektiğim videoları yüklüyorum. Ama artık bu halimle video çekebiliyorum. O zaman videomuza başlayalım. Mutlu oldum. Çok iyi oldum. Şu anda çok iyi. Dikkat, bu masal değildir. Sadece bir senaryodur. Onu da anlatalım. Bir de gerçekleşmemiş olay. Okyanusya kıtasında Yeni Zelanda ve Avusturya, Avustralya arasında bir gerginlik oldu. Bu gerginliğin sebebi ise iki ülkenin kendisini Avust- Avustralya kıtasının kralı olarak görmesi. Bu iki ülke sonra birbirlerine savaş açtı ama bundan önce varsayımsal olarak Avustralya'da oynanılan maçta Yeni Zelanda iki birlik maç skoruyla tamamlayarak bir sıfırdan çevirdi. Avustralyalılar çok üzüldü. Bunu gören Avustralya Başkanı savaş açtı. Yeni Zelandalılar Avustralyalılara ağlamayın diyorlardı ve onları kışkırtıyordu. Bu şekilde iki ülke arasında savaş başladı. Avustralya'nın askeri gücü fazlaydı. Böylece Yeni Zelanda'ya saldıran Avustralya kıtadan toprak alımlarına başladı. Yani daha doğrusu bir ülkeden. Sonrasında ilerleye ilerleye tüm Yeni Zelanda'yı hakimiyet altına aldı. Ayrıca bunun bir benzeri Kuzey Kutbu'nda, yani Avustralya Yeni Zelanda savaşından yaklaşık olarak on altı bin üç yüz yetmiş altı kilometre uzağında bir gerginlik oldu. Ukraynalılar Türkler arasında gerginlik vardı. Bu gerginlik Ukrayna'nın birlikten çıkmasıyla başladı. Bizim güzel kadınlarımız var deyip trip atan Ukrayna herkesi hava atıyordu. Türkiye ise bu durumu görünce sinirlendi. Böylece Ukrayna arasında büyük mücadeleler başladı. Ancak bu büyük mücadelede Rusya da Türkiye'den oldu. Böylece Ruslar Ukrayna savaşına karşılık Türklerden oldu. Türk halkı sinirlenip bölgeye geldi. Böylece resmiyette savaş başladı. Rusya oraya profesyonel askerlerini gönderince doğudan ve batıdan şiddetli bir saldırı geldi. İstanbul'dan bin beş yüz kilometre uzakta olan Polon-, Polonya'daki halkın bazıları Ukraynalıları istemediği için beş yüz binlik Polonyalı asiller kuzey taraftan Ukrayna'ya sert bir saldırı yaptı. Böylece Ukrayna'da karşılık veremedi. Yani verdi ama askerleri sayısı azdı. Yani bu ülkelere göre.
Ve Ukrayna'nın elindeki Kuzey Romanya'yı alarak Romanya'nın tamamına sahip oldu Türkler. Ardından bu savaşa şaşırtıcı bir şekilde Ukraynalılardan bu halinden bile güçsüz olan Avusturya ve de Çekya bu savaşa dahil olarak batı kısmına saldırı yaptı. Böylece onlar da saldırı yaptıktan sonra ilk önce Ukrayna'yı Bratislava'dan, sonra Slovakya'nın tamamından Ukrayna'yı götürdüler. Burada yeni bir Slovakya devleti kuruldu. Türkiye ile Rusya Kırım arasında büyük bir savaşa girecekti. Ve Kırım Türkiye'nin oldu. Ukrayna'nın geri kalanı ise ve Ukrayna'nın geri kalanı Ruslar tarafından alındı ve Ruslar eski Sovyet'e kavuştu. Rusya terörist bir devlet olmak istiyordu. Böylece Moğolistan'a saldırdı. Böylece Moğolistan Rusya tarafından ele geçirildi. Ancak bu Türkiye'nin zoruna gitti. Rusya her geçen gün daha da şımarmaya ve daha da güçlenmeye başlamıştı. Kazakistan'a saldırı düzenledi. Ancak bu Rusya'nın birlikten çıkmasına sebep oldu. Ve birlikten çıkan Rusya Türklerle savaşacağını söyledi. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin bu savaşa izin vermeyeceğini söyledi. Amerika her geçen gün Türklere yardım etmeye başladı. Böylece Türkler güçlenmeye başladı. Şimdi diyecek zaten Türkiye en güçlü. İman gücünü sayarsak her zaman Türkiye, iman gücünü saymazsak senaryomuzda Rusya daha güçlüdür. Yani birinci sırada Ruslar, ikinci sırada Türkler, üçüncü sırada Amerika Birleşik Devletleri vardı. Ayrıca bir lira şu anda çok düşük paralarda. Ancak bu senaryomuzda bir T L anlık dört beş Amerikan doları ediyor. Sanki gerçekteymişim gibi konuşuyorum da neyse dört buçuk Amerikan doları ediyordu. iki İngiliz sterlini ve beş de euro ediyordu. Ve euro on gün içerisinde değer kaybetti. on gün içerisinde Türklerle Ruslar gerginlik yaşıyordu. bir T L anlık olarak dokuz euro olmuştu. Dolar ise değer kazandı. Anlık bir T L böylece üç dolara T L'ye düşmüştü. bir T L üç dolar olmuştu yani. Dünyanın en değerli para birimi olan Kuveyt dinarı ise gerçek hayatta diyorum bu arada. Gerçek hayatta en değerli para birimi şu anda Kuveyt dinarı. Ama değer kay- kaybediyor sanırım. Amerikan doları olacak maalesef. Senaryomuzda bir T L yetmiş beş Kuveyt dinarı ediyor. İran riyalinin değeri yükseldi. Dünyanın en değersiz para birimi olmuştu.
Ancak senaryomuzda bu para gelişti ve bir T L gerçek hayatta iki bin liraya ediyorken, iki bin İran riyali pardon, düzeltiyorum. Senaryomuzda bir T L iki yüz elli İran riyal ediyor. Ve her geçen gün T L her ne kadar yükselse de bir yandan da İran riyali yükseliyor. Azerbaycan Ruslara saldırdı ve Azerbaycan birazcık toprak kazansa Türkiye Rusların elindeki Kafkasları aldı. Böylece Kafkas bölgesinin tamamına sahip oldu Türkler ve Azeriler. Ruslar bu güce dayanamayıp savaştan çekilmek istedi. Ancak tek şartı vardı. Ruslar kimseye saldıramayacaktı. Ve ve elde ettiği gelirlerin yüzde doksan beşini verecek.